New video guys, nice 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 nice.
Herkese selam canlarım, merhaba dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok kalabalık olduğuna inanıyorum. Ama silah vermezsen ölürüm. Vermedi abi. Aa, DP. Dur dur dur. Şu arkaya bir kaçan oldu. Oğlum burada oyun mu donar lan? Ne yapıyorsun kardeşim? Şu ekmeği bir yiyeyim abi. Kaskım falan da yok. Ver lan şu bir seviye bir seviyedir. Şu kardeşimizde bir loot var. Silah var. Onu almam lazım. AKM'yi aldım abi. AKM'yi aldım, aldım, aldım. Şu ekmeği bir yiyeyim. Şu altta bir ses var. Sakin ol. Şuradan görebilir miyim seni? Göremiyorum ki. Burada yok diye biliyorum. Var mı lan yoksa? Şöyle bir bomba deneyelim oraya. Oynadım abi. Geldi. 8 mermi. Ver abi şu mermileri. Tamam ya. AK'de 16 mermi var. Bu bize fazlasıyla yeter ama ben o bombayı atamadığım için çok üzüldüm. Ona da bir şeyler yapacağız artık. Şöyle bir tekrar oynayalım abi. Bu arada kanala abone olan, yorum atan, beğenen herkese sonsuz teşekkürler arkadaşlar. Sizlerin sayenizde güzel yerlere geleceğimize inanıyorum. Aha gördüm. Ama vuramadım. Abi şu ekmeği ye. Yeleğimiz var. Şu bomba çok lazım. Bak. Donma be kardeşim. Şöyle bir bomba atalım oraya. Belki gider. Gitmedi. Evet, onu aradan gördüm ama. Evet, gösterecek. Biri geldi. Nereye geldi o?
Sakin ol be kardeşim. Şöyle bir bomba daha denedim sana. Gördüm seni. 13 mermim var. Oynayabilirim sana. Ama sen naneyi yemedin mi? Özür dilerim. Ver abi şu mermileri, bombaları. Abi ne oluyorsun ya? Oğlum ayıp lan. Abi kusura bakmayın, ben her zaman yaşıyorum bu tarz şeyleri. Takılmaları, bilmem neleri. Siz de alışırsınız beni izlerseniz. Hemen şuradan bir şeyler lootlayalım abi. Adam aramaya son gaz devam. O ne? Kili çekemedim. Ama bu kardeşimizi görürsem alırım. O çok geç gördüm onu ya. Hadi be kardeşim bir göster, uğraştırma bizi. Geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Şu an o arkadaşını kaldırıyor. Kaldırmasına izin vermem. Abi yürü. Yürü yürü. Bas takviyeye. Kaldırmasına izin vermemem lazım. Allah'ım, Allah'ım. Çatıya nasıl çıkamaz o? Hocam şu anlık o adamlara yakın olabileceğim en güzel nokta burası. Burada adam yoksa hemen buralardan birkaç şeyler lootlanalım. Onları aramaya devam. Ama gerçekten de üzüldüm ya. Onu ben almalıydım. Bir hata ettim yani. Abi şöyle bir yukarı doğru çıktım. O ne? Motormuş. Ha, drop var. Drop'a doğru hareket edebiliriz. Bu arada kanala abone olan, yorum atan, beğenen herkese sonsuz teşekkürler arkadaşlar. Eğer almadılarsa şu drop'a çökebiliriz abi. Ve AVM veya MG falan verirse de çok çok iyi olacağını düşünüyorum. Hocam Groza vermişler de ben Groza oynayamıyorum ya.
Önümden bir KNT denediler. O KNT'ye doğru yaklaşıyorum. Hemen şurada tepede bir yerde. İki KNT oldu. Evet, sanırım gördüm. Bir KN daha olması lazım derken adamı gördüm. Sağdan farklı bir takım deniyor.
Baba, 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 baba.
Şu açıdan görebilirsem. Babacım oyundayım. Birazdan oyun bittikten sonra bakayım sana, olur mu?
Bana drone alsana.
Tamam babacım.
Baba, baba. Ne? Ne? Ne?
Şunu da KNT'yi alsam mı acaba? Alayım abi ya. Bu alanda vurur abi. Hemen alana girmem lazım. Gördüm. Oğlum hiç aslanı falan da mı yok lan? Abi şu ağrı kesici bir dönebilirsem çok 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 güzel olur. Ve bu arada alanda yine sıkıntılı. Evet. Soldan tepeden oynayacak. Gerçekten sıkıştım burada. Sağa göstermeden şöyle oynayabilirsem. Sağa görmüyor ama yerim de hiç iyi değil abi. Bombayı da atabildiği için adam baya yakın bana. Ama nerede? Ulan ağım bile olsaydı iyiydi yine ya. Ağ da yok. Oyun alanı da daralıyor. Alan da çok uzakta. Direkt alana da gidebilirim abi. Büyük ihtimal beni alanda bekliyorlar. Dur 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 abi. Dur abi, şöyle bir alana gireyim ben. Yok artık. Onu gördüm. Abi bir öl artık be gözüm. Abi bu ne yapıyor burada?
Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Manyak şeyler. Şu alsaydım iyiydi. Alamadım. Abi şu 6x'i çıkaralım. Gerçekten de çok kötüyüm ya. Oo, MG'si var. İki kişi. Bir tarafı almam lazım. Woo! Vallahi var ya, son anda güzel bir akıl oyunu ile güzel bir win aldık.
We are number one.
Bu arada ben geriden nasıl sağa çıktım yani? Adamlar beni bıraktı gitti. Neden bıraktı bilmiyorum. Evet, yine de çok güzel bir maçtı. 12 leş 2161 hasar ile Livik'ten ayrılıyoruz. Kanala abone olmanız benim en büyük destekçim. Teşekkürler.
New video guys, nice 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 nice.